Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hamburger yapacağız. Hamburger ekmeğimiz için malzemelere geçiyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Sütümüzü ekliyoruz. Yumurtamızı ekliyoruz. Şekerimizi ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Mayamızı ekledikten sonra malzemeleri karıştırıyoruz. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra kenara alıyoruz. Derin bir kaba 4 su bardağı unumuzu koyduk arkadaşlar. Ortasını açıyoruz. Hazırlamış olduğumuz karışımı unumuzun içine ekliyoruz. Hamurumuzu karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuz kıvamına geldi. Tezgaha alıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzun içine tereyağı ekliyoruz. Tereyağı ile birlikte hamurumuzu 10 dakika ele yapışmayacak şekilde alana kadar yoğuruyoruz. Hamurumuz tereyağı karışımında dağılabilir. Yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamur kıvamına geldi. Pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvamına geldi. 1 ya da 1,5 saat kadar mayalamaya bırakıyoruz. Üzerine streçliyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Tezgaha alıyoruz. Hamurumuzu 8 eşit parçaya bölüyoruz. Bu şekilde hamurlarımızı yuvarlıyoruz.
Tepsiye alıyoruz. Tepsimizin üzerini kapatıp hamurlarımızı 1 saat mayalanmaya alıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı su çırpıyoruz üzeri için. Ekmeklerimizin üzerine sürüyoruz. Üzerine isteğe bağlı susam serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında 15 dakika ekmeklerimizi pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz pişti. Üzerine bir tane mutfak havlusu kapatıyoruz. Bir tane de nemli havlu kapatıyoruz. 10 dakika bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeklerimiz oldu. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, kıymamızı derin bir kaba aldık. Ben 400 gram kıyma kullandım. 4 ya da 5 tane köfte elde edebilirsiniz. Tuzumuzu ekliyorum. Karabiberimi ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Köftemiz kıvamına geldi. Şekil vermeye geçiyoruz. Kıymamı aldım arkadaşlar tezgaha. Bölüm şekline geçiyorum. Ben 6 parça olarak kesiyorum. Siz isteğe göre bölebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kıymamıza şekil veriyoruz. Bir tane buzdolabı poşeti kullanabiliriz şekil için. Ben oklava yardımı ile şekillendiriyorum. Evet, böyle. Evet arkadaşlar, köftelerimizi kızartmaya başladık.
Köftelerimiz kızarmaya başladı. Çevirdikten sonra üzerine isteğe göre cheddar peyniri kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, hamburgerimiz hazır. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.